Evet, şehirden zeytine göç videomuza hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza sondaj aşamasıyla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi küçük bir kuyu açtık sondaj için ve bu sondajın içerisine üç ton su bastık. Bunun amacı, bu sondörümüz Mehmet Bey olur kendileri. Ucundaki sondaj aletinin ucundaki bu canavar toprağı kazıyor ve yerin altına girerken bu kirli aşamaları açmak için suya ihtiyaç duyuyor. üç tonluk suyu bu kuyunun içerisine boşalttık ve oradan çektiği sularla birlikte gördüğünüz gibi sondaja başladık. Sondajı yaptırmadan önce iki farklı yerden analiz yaptırttık. İkisi de bize dedi ki evet, tam bu noktada on ton suyunuz var. Ve biz de buna güvenerek bu sondaj işlemine başladık. Gerekli izinleri aldıktan sonra tabii. Ee, burada gördüğünüz gibi bu işlem e, tek tek on metrelik demirlerin toprağın altına sokularak dönmesiyle birlikte gerçekleşiyor. Bu katmanların hafiflemesi için ve o toprağın yukarı çıkması için de sürekli olarak su basılıyor. Bu üç tonluk su sürekli toprakla birlikte aşağıya gidiyor. Sondaj aletinin demiri aşağı iniyor ve bu su sayesinde daha da derinlere gidebiliyor. Bu şekilde bir devir daimle yüz metreye kadar ilerledik. Biz burada yeraltı katmanlarında su olduğunu nereden anlıyoruz? Bunu da birazdan göreceğiniz, ileride göreceğiniz o küçük detayda göreceksiniz. Kireç, evet şimdi geliyor kireç taşları. Bu gördüğünüz kireç taşları bize diyor ki evet arkadaşlar, buranın altından bir nehir geçiyor, bir dere var. Bu kireç sular kireç taşlarının arasından gidiyor. Her şey güzel, her şey harika. Biz bu şekilde analizde olduğu gibi e, kireç taşlarına ulaştık. Kaç metrede şuradan işte kireç taşı çıkacak, şuradan kil çıkacak dediği her şeyin analizde olduğu gibi doğru çıktı. Ve biz son derece sevinerek sonucu beklemeye başladık. Ve arkasından sondörümüz Mehmet Bey'in bu sefer kuyuyu yıkama işlemi başladı. E, kuyuya verdikleri suyla basıncı uyguladılar ve malum o sondajların sonundaki büyük patlama yaşandı. Kuyumuzdan bir sürü su çıktı. Ama acaba kuyumuzda su var mıydı? Kuyumuzdan su çıktı mı? Evet, bu sorunun cevabını bir sonraki videomuzda size anlatacağız Selen'le birlikte. O zamana kadar kendinize iyi bakın.